Hadi.
Kısa bir özet geçmek gerekirse Metin 2'den sıkılıp Rise Online'a geçmiş bulunuyoruz ve öylesine keyifli bir video hazırlayayım dedim. Şu anda göreceklerinizden dolayı özür dilerim. Çünkü tamamıyla saçma sapan bir video olacak. Oyunu tamamıyla öğrendiğimiz bir aşama olacağı için bilmeyen adam için de iyi olabilir demek isterdim ama tamamıyla öğretici bir video olmayacağı için, hatta hiç öğretici bir video olmayacağı için kesinlikle goy goy amaçlı izleyebileceğiniz bir video. İyi seyirler. Şimdi kardeşim hangi C'ye geçelim? Onu söyleyeyim bir.
Şimdi CH40.
Tamam.
40'tan bir yolumuza bakalım.
Mağazaya tıklayınca ha mağaza geldi benim. Şimdi evet.
Geldi mi?
Potlarımızı alalım. Satın al.
Ben de tıkladım. Hadi bakalım gelir inşallah.
Lütfen sayfayı yenileyin diyor.
5 tane mage anasını siker bunu, bak sen tiplere ya.
Ananı sikeyim ya.
Onun ne yaptı lan bu?
Yarraydık.
Ne oluyor oğlum?
5-6 tane mage var heriflerde.
Yarraydık. Bunlardan alamayız bunu.
Bir tane de piri var.
Burada ne yapıyoruz biliyor musun? Kenara çekilip bunları bekliyoruz.
Tamam ben laptopa indiririm amına koyayım. Bakü'de oynarım ama internet bulmam sıkıntı olacak orada.
Bakü mü?
He,
Orada ne yapıyorsun?
Bakmaya gidiyor.
tatile gidiyor.
Bir bakayım.
Valla.
Bir bakayım geleyim dedi.
Hı.
Bir bakıp ya üf, Ahmet ya.
<laughs>
Ay.
Oğlum bu şakayı Azerbaycanlılar bile yapmıyorlar.
Ne tepki vereceğini merak ettim Furkan ama.
Genelde bu tarz şeyleri ben yapardım ama.
Düştü amına koşun.
Aha bir daha düştü. Gel Selçuk vereyim.
Koşun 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 koşun.
Düştü düştü düştü.
Şuranın çabuk uzaklaşın şuradan amına koyayım.
<laughs> Lanet. Bir daha görevimizi başa sarmayalım. Yürü.
Şuradan çabuk uzaklaşın.
Bu da muhtemelen tek bilgisayar ya. Tiplere bak amına.
Tek bilgisayar birden fazla çalışamaz ki.
Ya tek adam yani o manada.
Ha.
Amına koyduğum yamyamına bak. Bir şey düşürdüm lan Forest diye.
Bir şey düştü.
Ha.
Kim Forest?
Amulet.
Görev, o da görev itemi.
Benden düşürüyor benden.
Sen mi kesiyorsun?
Ben düşürüyorum şimdi lazım olacak size.
Ben de.
Selçuk istiyorsan Forest'ın oraya gidelim. Bura boşalır aynı zamana kadar.
Ya oraya gidelim annem burada amına koyayım bununla mı uğraşacağız?
Aynen bak Forest'lar
Bu
Haydi.
bomboş.
orospu çocuğu buraya sarmayacak çünkü amına koyayım. Birazdan bu Forest'a bu yavşak birazdan Forest'a geçer amına koyayım.
Bak burası bomboş.
Yakınmış zaten.
Yakın yakın. Bak buradayım.
Ya beni şeye götürüyor lan. Oraya değil.
Kes kes kes.
Sarıyor ama ya ben keyif alıyorum.
Adama biraz kase atayım. Bu ne lan, bu ne yaptı lan? Hepsi niye bir anda öldü? Bizim buffer kimdi?
Hangi buff lazım?
Vay, ikisi de lazım şimdi bitti. Eyvallah.
Kim gitti o?
En son gelen.
Ha, bizim şey gitmiş ya. Gökalp. Savaşçı vardı ya yanımızda.
Buradaki slotlar çok ayrık ya. Ben koşana kadar 50 tane slot çıkıyor. 50'si de ölüyor direkt.
Ölüyor ama ya.
Evet hızlı ölüyor. Kolay ölüyor.
Forest Warrior'a gidiyorum ben.
Tamam.
Ben de bir tane daha keseyim geleyim. Ya da neyse sonra döneriz.
Oo şu gorgonlar var ya çok sıkıntı biliyor musun? Bunlardan keseceğiz mi ya? Şu an görevde.
Keseceğiz.
Partiyle iyi de bunları solo kesmesi çok zor ya.
Serçe bak tekliye tekliye gidiyor amına koyayım.
Vuruyor ya. Namussuz.
Bunlardan bir tane daha olacak.
Amulet düşmedi ya.
Bir tane düştü bir şey ama. Neydi o? Ha bir tane daha düştü bak amanet. Biraz daha söv düşüyor bak sövücü.
Warrior bitti.
Çocuklar çekmeyin kendi tarafınızı, ananızı sikerim sizin ha. Hadi bakayım ama bir tane slot bırakacak mıyım şimdi ben size acaba? Sansar kim? Sansar gel buraya. Şey yapma o tarafta oğlum.
O AFK bıraktı, onu gruptan çıkarabilirsin görevden sonra.
Ha, atıyorum o zaman.
Görevini yapak da dur.
Ya at gitsin ya.
Oğlum X fazla geliyor zaten.
X'ten dolayı değil ya.
O da kesiyor orada slot. Otomatik avda.
Ben Blade, rapimde escalate. Bir gelle resme mailim. Hey bir gelme gelmeyin bebeğim.
Ah.
O şimdi 2 saat orada durabilecek değil mi sadece?
Yo, şeyde premium'da 24 saat mi ne öyle bir şey.
Şey,
Bro. 2 saatmiş ha.
Magic Puppet vardı ya.
Ha.
Onlar 7'şer saat arttırtıyor.
Ha evet.
En son mantıklı bir yer ne kalıyor? Bırakmak için.
Kanki rahat kesebildiğim bir yere bırakmak en mantıklı. Böyle çok popüler olmayan bir yer ama çok da kötü olmayacak bir yere bırakırsan mantıklı yani. Yoksa kase yersin hiç boka yaramaz.
Hunter acaba boşalmış mıdır ya? Bayağı oruç düştü ya.
Hmm.
Bu ne yapıyor?
Ork Tolkan.
Bitti. Kaç kuruş amına koyayım parasını verip yapalım siktiğim görevini buna amına koyayım ya. <laughs> Anasını avradını sikeyim ya. Psikolojim bozuldu. Ertele yarım saatim kaldı amına koyayım. Yavaş daha kaç tane alıyorsun?
Ya YouTube'dan hızlıca başka Gmail hesabına girilmiyor mu?
Tamam.
Ama biraz HP ile döneriz bundan sonra slotlara bakalım. Ben çarları biraz HP yapmak gerekiyor herhalde ya.
Öyle öyle abi. Full dex yapmayacaksın içeri.
Tamam, açıldı.
Çarkları geçmesek böyle 240 X, gerçi 240 X vereceğiz yani. Şu an sen ne istiyor? 134 Bassak 240 diyecek gibi.
130.
Yani zaten 240 gireceğiz. 240 X sabitleyip sonra HP.
Samet takip etmiş. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Golden Ball 8 denesek nasıl olur ya 7-8?
8 8 basarız ne bileyim. 8 8 8 8
Bende bir tane Golden Bow var abi. Deneyebiliriz.
Golden Bow basmayı.
Ya iş yapmaz mı?
Abi.
Yok abi, gerek yok yani. Hadi sıkıntı yok.
Yani 8 Golden Bow basmamız lazım.